Sen köpeklere bak, çok güzel. Çok güzelmiş ya. Ay. <laughs> Bak bak şu oyuncaklara bak nasıl dönüyorlar. Ay ay ay. Ah. Bak nasıl dönüyor, gördün mü? <laughs> Ahsen oyuncakçıya geldi yine. Ahsen bak kuş var burada, bak uçuyor. Gördün mü uçan kuşu? Bak uçan kuş var orada bak. Bak bir sürü oyuncaklar var. Aa bak bebek. Barbie bebek gördün mü? Barbie bebek bile varmış burada. <laughs> Hadi koy onu anneciğim. Al öyle elini alma. Elini alma. Bizim değil onlar. Hadi onu yerine koy. Hadi koy, başka oyuncaklara bakalım. Koy onu. Koy. Yavaş dur. Bak şöyle koyalım. Ah düşürdüm bak, gördün mü? Gel. Gel bak burada başka oyuncaklar da var. Gel bakalım ne varmış. Ay bak Ahsen. Ay onlar neymiş ya? Çok güzel. Aa burada bir yengeç bile var. Yürüyen yengeçmiş. Anne. Sen arabayı ne yapacaksın? Çok güzel bebekler var burada çocuklar. Ah sen araba almak istiyor ya. Bu kadar oyuncak var, ah sen araba almak istiyor ya. <laughs> Aa bebeklere bak. Çok tatlı. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ondan bizde var ya abinin. Ondan bizde var. Evet.